Merhaba, bugün sizlerle kış için kombin önerilerimi paylaşacağım. Parçalardan çoğu yeni alınmış, hala Trendyol'da olan parçalar. Ama tabii ki kendi kıyafetlerim de var içlerinde. Böyle kışın gidebileceğiniz her yeri düşünerek böyle bir video hazırladım. Umarım siz de kendinize ve gideceğiniz yere uygun kombinler bulabilirsiniz, fikirler edinirsiniz videomdan. Şimdiden çok teşekkür ederim izlediğiniz için. İlk kombinim bu şekilde. Ben beyaz çorap çok seviyorum. Böyle beyaz çoraplı bir kombin yapmak istedim kış için. Böyle mavi, içi atlet dışı hırka şeklinde bir e, triko takımı aldım. Çok seviyorum bu takımları. E, altında böyle lacivert kadife bir eteğim var. Beyaz çorap ve kahverengi botlarla da o maviliği kırmak istedim. Zaten bu botları bu etekle çok yakıştırıyorum. Maviyle kahverengi, lacivertle kahverengi uyumunu seviyorum. E, umarım siz de beğenmişsinizdir. Küpe olarak da bu düğmelere uygun olacak şekilde gümüş e, yılan desenli bir e, küpe seçtim ama siz böyle ince tokalarla falan e, biraz daha prenses yapabilirsiniz <laughs> görüntüyü. Sıradaki kombinimiz full siyah bir kombin. E, böyle siyah giymeyi aslında çok seviyorum. Özellikle kışın, sonbaharda da seviyorum. Zaten biraz sonbahara uygun da bir kombin. E, deri ceketle üşürseniz kaban da giyebilirsiniz. Bu şekilde de uyarlayabilirsiniz kendinize. Deri ceketle deri pantolon koton. E, pantolonun burasında böyle bir detay var. E, içimdeki de koton. Ayakkabım da Gökhan Talay. Ee, çok beğendim ayakkabıyı bu arada. <laughs> Biraz kararsız kalmıştım alırken. Biraz cadı ayakkabısına benziyor, böyle ışığı falan sivri ama bu topuğu çok seviyorum. Hani ne yoruyor ince topuk gibi ne de hani kalın topuktan daha kibar duruyor açıkçası. Bir baget çanta taktım. E, yılanlı küpelerimi de taktım yine. Bu şekilde full siyah, e, deri, biraz asi, biraz kadınsı. Çok güzel bir kombin olduğunu düşünüyorum. Sıradaki kombinim de böyle tam kış kombini. Ee, içime böyle e, kareli bir kazak giydim, boğazlı bir kazak. Kolları böyle biraz bombeli. H and M'den almıştım bunu, iki üç sene falan oldu. Kaban da mango. Ee, biraz uzun bir kaban olduğu için altına topuklu tercih ettim. Normalde tam böyle düz bot giyecek bir kombin ama e, bacağı kısa gösteriyor çok uzun olduğu için. Siz kabanınızın boyuna göre botunuzu seçebilirsiniz. Böyle süet birazcık topuklu bir bot giydim altına. Taytım Trendyol Milla. Ee, çok sıkı bir tayt. Gerçekten e, ince gösteren bir tayt. Özellikle burada da kocaman bir lastiği var. Ee, o açıdan hani zayıf görmek için iyi ama aşırı aşırı rahat mı? Değil. Yani e, birazcık sıkıyor sizi ve onu hissediyorsunuz. Yani özellikle yemek yerken falan midemde çok baskı hissediyorum. Ama dediğim gibi çok güzel toparlıyor. Çantamda mango. Küpem de böyle baklava şeklinde. Buradaki şekillerle güzel bir uyum sağladığını düşünüyorum saçlarımın arasından göründüğünde. Bu şekilde aşırı sıcak olacak bir kombin hazırladım. Böyle montu çıkardığımızda da kazak bu şekilde. Kolları hafif bol.
Sıradaki kombinim de bu şekilde. Öncelikle çanta ve ayakkabının ya bu şekilde bir krem rengi ya da bu şekilde bir kahverengi olmasını tercih ederdim. Ama elimde en uygun olacak olan buydu yani. Yani siyahla soğutmak istemedim açıkçası. E, altımdaki Defacto'nun bir pantolonu e, bayağı oldu yani şu an yoktur diye düşünüyorum. E, içindeki Trendyol'dan hırka ve e, atlet takımı, triko. E, bu da Koton'un bir deri ceketi. İçi böyle kürklü olduğu için çok sıcak tutuyor. Bu Trendyol'un bir takımı. E, içindeki atletin buraları biraz bol. Yani large almıştım. O mavi olan medium'du. Keşke bunu da medium alsaydım diye düşündüm sonra da. Ama hoş duruyor. Large olmasına rağmen diğerinden çok daha kısa. Burada bir açıklık bırakıyor. Ama böyle arada incecik görünmesi hoş bir detay bence. Bu hırkayı çok çok sevdim ama bazen sadece hırkayı giyiyorum. Çok hoş duruyor bu şekilde. Sıradaki kombinim de bu şekilde. İçimdeki aslında yazlık bir elbise, böyle kısa kollu. Üstüne böyle bir kazak giydim ve kazağın uzun tarafına kemeri böyle sokuşturdum. Üstüne böyle bir kaban giydim. Bu şekilde bir çanta aldım ve siyah botlarla da tamamladım. Ee, çorabım çok kalın ama böyle e, ben kışın üşüyorum çorapla diyorsanız çift çorap giyebilirsiniz. Ya da böyle içine e, ten rengi taytlar satılıyormuş. E, ten rengi taytların üstüne daha ince çorapları falan da giyip üşümeden e, kışın etek giyebilirsiniz. Aynı kombini tabii ki kışlık bir etekle de yapabilirsiniz. Kabanım mangoydu. Bu çanta koton. Bu kazak H and M ama bayağı eski. Basic bir kazak zaten. Ee, elbise Faruk Ekim'den almıştım Bahçelievler'deki. on beş liraya almıştım yazın. Çok iyiydi. Şöyle penti. Ee, ayakkabı da ayakkabı da Flo'dan, markasını bilmiyorum. Kemerim de L C Waikiki. Elbisenin normal halinde böyle aslında. Buralar hep lastikli, arkası da öyle. Ama kazakla, çorapla, kabanını kışlık hale çevirebilirsiniz. Yine koyu bir kombinle <laughs> karşınızdayım. Bunu biraz daha kışın olan özel günler olarak düşündüm. Ee, bir özel günü kutlamaya gittiğinizde, işte bir, bir uzak birinin düğününe gittiğinizde ya da böyle bir dışarı çıkmak istediğinizde giyebileceğinizi düşündüm. Kabanım yine mango. Ee, içindeki Oxo'nun bayağı eski bir <laughs> sezon, e, bir bluzu, böyle buraya kadar yarım kol. Ama e, bu tür bluzları çok görüyorum. E, bu pantolonu Trendyol'dan aldım. Mükemmel bir kumaşı var, dalgıç ama her şeyi belli ediyor. O yüzden böyle toparlayıcı bir şeylerle doğru çamaşırları kullanmak önemli. E, botları da yine dediğim gibi Gökhan Talay'ın botlarında bu şekilde. Hem bot hem de böyle e, şampanya topuklu şık bir ayakkabı olmasına e, özen gösterdim. E, çantamda koton. Size bir trik vereyim. Böyle paçasının açılacağını düşündüğünüz pantolonun içine ince siyah çorap ya da file çorap ya da böyle puantiyeli çoraplar giyerseniz böyle arada o açıldığında gözüken hani o teniniz değil de özellikle kış aylarında teniniz değil de o çorap olduğunda çok güzel, çok sofistike bir görüntü sağlıyor bence. Aklınızda bulunsun.
Hava biraz karardı ama umarım görebiliyorsunuzdur. Bu da sonuncu kombinim. Böyle çok kalın, çok güzel, kısa bir hırka giydim. Bunun içinde böyle ince ince siyah e, ipler var, göremiyor olabilirsiniz. Bu mavinin aşırı aşırı kalın. Yani montsuz bile bu şekilde çıkılabilir. Ama tabii ki havaya göre üstüne e, bir kaban ya da şişme bir mont da e, giyebilirsiniz. İçindeki bunu hatırlıyor olabilirsiniz. Böyle ip askılı, degaje yaka, e, yazlık bir bluzum vardı o. E, çantam yine baget çantam. Bunu bu videoda söyledim mi <laughs> bilmiyorum ama Beşiktaş'taki Sinan Paşa pasajından aldım. otuz beş liraya. Oraya bakabilirsiniz. Trendyol'dan çok daha uygun oluyor. E, pantolonum L C Waikiki, kemerim L C Waikiki. E, bu da krokolu, çantam da krokolu. O yüzden hoşuma gitti. Hemen görünce aldım. E, botlarım da yine Gökhan Talay'ınkinden. E, böyle gümüş gümüş detaylarla da böyle yılan bir e, küpe taktım. Çok hoşuma gitti bu görüntü. Şu zıkkım virüs, <laughs> şu lanet pislik virüs bitse de dışarıda böyle giyinip giyinip gezsek. E, bu tür kısa hırkaları giyerken pantolonun belinin hırkadan daha aşağıda bitmemesine özen gösterin derim. E, o zaman çok çirkin bir görüntü oluyor. Yani pantolon burada bitiyorsa, hırka burada bitiyorsa e, hoş bir görüntü olmuyor. Pantolon daha yüksek bel e, olduğuna e, emin olun. Ona göre giyin. Güzel bir görüntü için bu şart bence.
Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir ve kendinize uygun kombinler bulabilmişsinizdir. Ee, eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bu tür videoları seviyorsanız aşağıya yazarsanız daha çok çekmeye çalışırım sizin için. Ee, çok teşekkür ederim tekrar izlediğiniz için. Hoşça kalın.